Altın ve döviz fiyatları yine rekor kırıyor. Yatırımcılar kuyumculara akın ediyor. Kendi rekorlarını tazeleyen dolar ve euronun fiyatlarını açıklayan kuyumcu Mehmet Altıniş, düşüşler sınırlı ama yükselişler hızlı olabilir dedi.
Dolarda ve euroda rekor tazeliyoruz. Şu anda dolar 30 lira 8 kuruş, euro ise 32 lira 90 kuruş. Evet, bu nereye gidecek? 30 lirayı aştık. 30 lira sınırıydı. 30'u aştığımız için bundan sonraki hedefi 31. Eğer gelmezse tekrar 29.80'lere veya 29.90'lara gelebiliriz. Düşüşler gene de dolarda ve euroda sınırlı ama yükseliş biraz daha hızlı olabilir. Üst sınırda 31. Eğer 31'i aşarsa bu sefer 32'leri konuşmaya başlayacağız. Ama bu sıralar 30'larda veya 30.10'larda biraz dururuz. Yani biraz sakinleriz. Ondan sonra eğer çıkış olursa olur. Olmazsa da 29.90 ve 30 arasında devam edeceğiz.
Gram altının 2065 liraya yükseldiğini söyleyen kuyumcu Altıniş, altın fiyatlarında da gerileme yaşanabilir. Yatırımcıların düşüş gördüklerinde altın almalarında fayda var diye konuştu.
Altında da ons dip limit olarak 2014'ü dün gece itibariyle gördü. Oradan tekrar atağa geçti. Şu anda ons 2051 dolar. O da 24 ayarı 2064 liraya taşıdı. Hem doların yüksekliği hem onsun yüksekliği altını bir zirve daha gösterdi. Yani şu anda 2064 olarak yeni zirvelerdeyiz. 2070-2080'leri gördük. Tabii bunlar bir hafta 10 gün önce gördüğümüz rakamlardı. 2070-2080'den gerileyip tekrar gördük. Şimdi bu ne demek? 2050 gene tekrar sınırımızda. Bundan sonraki hedefi 2080 ve 2125. Buraları görürsek tekrar düzeltme hareketine de geri gelebiliriz. Ama şu anda birinci düzeltmesini yaptı 2014'ü görerek. Onun için altında seviyelerde iyi rakamlar diyebiliriz. Çeyrek altın şu anda 3380, Cumhuriyet altında 13.850. Evet, şu sıralar biraz satanlar olmaya başladı. Satan fazla gelmeye başladı. Artık yılbaşını geçtik. Yılbaşından sonra geri dönüşler var. Geri dönüşlerde bu biraz daha işlerin yavaşlığından dolayı altında, dolarda, euroda geri satanlar var. Bunlar satanlar ki hiçbir zaman üzülmesinler. Yüksek fiyattan satıyorlar. Ama almak isteyenler dediğim gibi onsta ve dolarda dip rakamları gördüklerinde, yani düştüğü anda gördüklerinde almalarında yarar var. Geçen sene biliyorsunuz senenin rekorlarıyla 1950-2000'lerde kapattık. Bu sene 2000'ler devam ediyoruz. Bu seneki tahminlerimiz en dip 2400-2500. Sene sonu tahminimiz. Ama en üst gidersek 3300'e kadar da yolu var altında. Dolardaki tahminler 33, 34 ve yukarısı da 42 lira. Bu tahminlerde devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ama tabii bunların kesinlikle olur diyemeyiz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir diyebilirim.